Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlere tam 12 adet redeem code paylaşacağım. Bu kodları nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Bu kodların içerisinden belki bazılarını yapanlar vardır. Ama tüm kodları toparlayıp sizler için bir araya getirdim. Videoya geçmeden önce emeğin karşılığı için videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Oldunuz mu? Evet, tamamdır. Şimdi gelin hızlı bir şekilde videoya geçelim. Öncelikle bilgisayarımızda herhangi bir tarayıcımızı, kullandığımız tarayıcımızı açıyoruz ve Google'da arama kısmına PUBG Mobile Redeem Code yazıyoruz ve gelen ilk sitede direkt PUBG Mobile'in kendi sitesinden giriyoruz. Bu kısma karakter ID'mizi yazıyoruz. PUBG Mobile'in kendi orijinal official şahsi sitesidir. O yüzden korkmanıza vesaire gerek yok. Buradaki karakter ID kısmına kendi oyun içi ID'nizi yazıyorsunuz. Bu kısma ise vereceğim redeem kodlarımızı yazacağız. Altta da doğrulama kodumuzu zaten bize vermiş. Bunu yazacağız buraya. Daha sonrasında redeem dediğimizde doğrudan bize ödülümüzü oyun içi mesaj kısmına gönderecek. Şimdi ben ID'mi yazıyorum buraya ve vereceğim 7 tane redeem kodu var bu site üzerinden. O redeem kodları video içerisinde de bir köşeye yazacağım. O kısımdan da alabilirsiniz. Şu anda ben ilk redeem kodu yazıyorum. İçlerinden mutlaka bazılarını almışımdır. Bunlar süresinin geçtiğini göstermez. Evet, bu kısma redeem kodumuzu yazıyoruz. Chicken iftar arkadaşlar. Chicken iftar birleşik. Burada 3049 kodumuz. Evet. S4M Gaming karakter ID'm bu. Redeem kodunu gönderdim diyor. Tamamdır, gönderildi dedi. İlk kodumuz başarılı. İkinci kodumuza geçiyoruz. Health. Health'i de yazdık. 8748. Bunu da gönderiyorum diyor. Tamam dedik. Bu da başarılı. Üçüncü kodumuza geçiyorum. 7077 kodumuz. Redeem dedim. Evet, bu kodumuz da başarılı oldu. Happiness. 3685. Evet, 2S ile burayı unutmayalım ve 2P ile olacak. Redeem code dedik. Bunu da gönderdik ve bu da başarılı. Hemen hızlı bir şekilde beauty yazalım. Dediğim gibi mutlaka buradan sizin kendinizin aldığınız vardır. Önemli olan burada hiç almamışların hepsini alması ve eksik olarak almış olanların da tamamlaması. Beauty'yi de yaptık. Bu da gönderildi. Ramadan Karem.
Özellikle Ramazan'la alakalı olanları bir an önce alın arkadaşlar. Çünkü süresi artık geçmeye yakın olabilir. Evet, bunu da aldık. Tamam dedik. Yeni kodumuz Lucky 2817 galiba. Evet. Dedim. Evet, bunun 2817 değilmiş. Yenileyelim burayı. 4163 dedik. Evet, redeem dedik. Okeyledik. Lucky de başarılı. Burada şu anda 7 tane kod aldık. Şimdi oyun içine döneceğiz. Oyun içine döndüğümüzde arkadaşlar girmiş olduğumuz şu mesaj kısmımızı açtığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane gördüğünüz gibi, hatta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane girmişiz. Güzel, ben 7 sanıyordum ama 8 taneymiş. 8 tane burada kod ödülünü almış bulunuyoruz. Burada şimdi hepsini al diyeceğim direkt doğrudan. Bunu verdi süreli. Yine aynı şekilde bir gün. Bu kostüm düellocu seti kostümü geldi bir günlük. Süreli kostümler geliyor. Yeraltı çetesi. Gizemli parti seti. Kahraman soytarı başlığı. Kahraman soytarı seti geldi. Gizemli parti seti. Evet, burada gördüğünüz gibi ödüllerimizi aldık. Arkadaşlar ikinci kod sistemimize geldiğimizde, ikinci yolumuza, burada bize etkinlik kısmında aşağıya indiğimizde bir paket almak için kodu gir kısmı mevcut. Bu kısma geliyoruz ve kodu gir kısmına tıklıyoruz. Buradaki kod girmek kısmına hepsi büyük harflerle May 25 PUBG Mobile yazıyoruz. Ben bunları aldım arkadaşlar. Şimdi size bunu 5'ini de aldığım için bana şu anda buradan ödül gelmeyecek ama size gelecektir. Şu an tamam dediğimde büyük ihtimal bu kod kullanıldı diye bir hata verecek. Ben bunu size göstermek adına şu yüzden giriyorum bu kodları. Kodlar geçerli. Şu anda alınıyor yani. Ben aldığım için sadece. Kişisel sınıra ulaşıldı dedi gördüğünüz gibi. Bu kodumuz hala aktif. Bunu da kullanabilirsiniz. İkinci kodumuz Monster Dash Dash Evet, detected. Şu anda buna da tıklayalım. Kişisel sınıra ulaşıldı diyor. Bu kodumuzda henüz süresi geçmemiş kodlarımızdan. Godzilla Kong. Kişisel sınıra ulaşıldı dedi. Godzilla vs Kong. Bu da okeydir. Titans Last Stand var bir de. Titans Last Stand.
Tamam. Bu da kişisel sınıra ulaşıldı dedi. Gördüğümüz gibi arkadaşlar tamı tamına 12 tane kodu tek videoda bir araya getirdim sizler için. Size önerim hızlı bir şekilde kodları direkt gördüğünüzde yapın, ertelemeyin. Çünkü süresi geçebilir bu kodların ve her ay bu şekilde kodlar geliyor. Bu redeem kodlarını sizlere ulaştırmamı istiyorsanız videoya bir like atmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz ve bildirimler açmayı da unutmayın. Bir sonraki PUBG Mobile videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.